lessons. Nice. Nice. Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerle videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun ve bu -bul yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Tuba Büyükstün ve yakışıklı oyuncu Engin Akürek'in harika görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça Hoşçakalın. Oh, <laughs> oh,